Gülden Bülbüllere. Kitap üç, Bölüm on dokuz. Emanete hıyanet etmek münafıklıktır. Bir gönülde kenz açılmaz ta ki pir nur olmadan. Kenz, küntü kenzim mahviyen emri fermanı var ki, ben bir gizli hazineydim. Aşikar olmak için cinleri insanlara halk ettim. Gizli hazine nerede aşikar oluyor? İnsanların kalbinde. Zahirde altın gibi bir cismi yok ki, altın gibi vücut değil ki zahirde görünsün. Lakin Cenab-ı Hak noksan sıfattan beri, Cenab-ı Hak mekandan münezzeh, hiçbir mekana sığmaz, hiçbir sıfata benzemez, ona sıfat düşünülemez, ona mekan düşünülmez. Fakat ben mümin kulumun kalbine sığarım buyuruyor. Bir gönülde kenz açılmaz ta ki pir nur olmadan, pir nurdan mana da temizlenmezse. Padişah konmaz saraya hane mamur olmadan. Padişahların oturduğu yere saray derler. Ama o saray padişaha mahsus. Orası o kadar temiz ki orada hiçbir kirpas olmadığı gibi orada çok zinet var. Orası padişahın rahat edeceği şekilde hazırlanmış. Padişah her yerde olmaz, her yere girmez. Bir sarayı var. Orası onun için hazırlanmış. Burada padişahtan mana Allah'tır. Haneden mana insanların kalbidir. Pirnur temizlenmekten mana insanlar kalbinden Allah'tan başka her şeyi çıkaracak. Çünkü Allah'tan başka ne varsa kalbinde, kalbi temiz değil. Her şeyi kalbinden çıkarsın ki padişah o saraya gelsin. Nefsani arzularınızın peşinde olmayın. Dünya muhabbeti gönlünüze girmesin. Yiyin, için, alın, verin. Ama Allah'ın emri hududunda, helalinden, şeriatımıza, tarikatımıza uygun olsun. Buyuruyorlar ki, yiyiniz, içiniz, israf etmeyiniz. Allah'ın emri bu. Meşayihler de buyuruyor ki, ne yerseniz yiyiniz, lokma helal olacak. Ne içerseniz için, gafil yemeyin, gafil içmeyin. Gafil yerseniz nefsinize yedirirsiniz. Ayık yerseniz ruhunuza yedirirsiniz. Yenilen nimetin gıdası ayık yenilince ruha gider. Gafil yerseniz onun gıdası nefse olur. Bir talibe üç şart koşmuşlar. Talip, öğrenci gibi ders alan mürittir.
Daima vücudu abdestli olması çok önemlidir. Şeriatımızda da tarikatımızda da çok önemlidir. Abdest insana manevi bir silahtır. Abdestli olan bir kimseyi şeytan kandıramaz. Vesvese veremezmiş. Çünkü niçin? O her zaman ibadete, amele hazır. Her amel abdestli oluyor ya, abdestsiz bir amel işlenmez. Abdestsiz Kur'an okunmaz, abdestsiz namaz kılınmaz. Tabi özürsüz olan için. Lokmada ihtiyat emrediyorlar. Lokmanız helal olsun diyorlar. Bu zamanda en çetini de bu. En müşkil işimiz de bu. En büyük mesele bu. Çünkü helal lokma kalmadı. Fakat ne yapalım? İbadet on cüz, dokuzu helal lokma. Nakşibendi Efendimizin emri böyle. Yani sen ve ben yaşadığımız hayat süresince mali ve bedeni yapmış olduğumuz amellerin hepsinin on misli karşılığı helal lokmamız. Şüpheli şeyleri yemeyin. Bir de hıfz-ı nispet. Muhabbetinizi muhafaza edin. Muhabbet demek meşayih sevgisi, Resulullah Allah sevgisi. Bunlar değişmez. Hakikaten itimat edin. Biz Allah'ı ancak meşayihimizle hatırlıyoruz. Meşayihimizi unuttuğumuz zaman Allah'ı unutuyoruz. Onun için hıfz-ı nispet burada iki anlamı var. Allah'a olan sevginizi, Resulullah'a olan sevginizi, meşayihinize olan sevginizi muhafaza edin. Kimseye duyurmayın. Bilhassa cezbe sahipleri bunu yapsın. Hıfz-ı nispet yapamıyorsunuz. Muhafaza etmezseniz terakki etmezsiniz. Bizim te- tarikatımızın cezbe tarikatı olduğunu bilmelisiniz. Cezbe ile de mürid terakki eder. Fakat bir noktaya kadar, ondan sonra cezbeden de geçecek. Terakkimiz için cezbe, şuul-ü batini, yani ne demek? İstenmeyen düşünceleri atmak. Zikir, fikir, şükür vardır. Şükür, nimetlerimize şükredeceğiz. En büyük nimetimiz Müslüman olmamız. Sonra en büyük nimetimiz tarikatlı olmamız. En büyük nimetimiz meşayihimizi tanıdık. Nimete şükür. Nimete şükür olursa nimet büyüyor. Nimete küfür olursa nimet gidiyor elinden. Nimetin münkiri oluyorsa nimeti gidiyor elinden. Bilhassa nimetin münkiri olanlar kimler? Ben seviyorum diyorsa nimetin münkiri oluyor.
Kendileri sevdiriyorlar diyenler nimetin şükrünü eda ediyorlar. Yani ben sevmiyorum, o kendini sevdiriyor diyenler nimetinin şükrünü eda etmiş oluyorlar. Nimetinin şükrünü de eda etmek nedir? Her yaşantısı şeriata, tarikata uyacak. Uymazsa eğer şükrünü de eda etmiş olamaz, olmuyor. Şükrünü eda ederse nimeti büyür. Nedir nimet? Allah sevgisi var mı? Tarikat sevgisi var mı? Meşayih sevgisi var mı? Budur nimetimiz. Fakat bu nimetimiz büyürse sevip de göremediğimizi görürüz. Cenab-ı Hak buyuruyor. Bilirse nimetini büyütürüm, arttırırım, yükseltirim, bilmezse elinden alırım diyor. Hıfz-ı nispet. Her azamızı bütün yasaklardan korumamız lazım. Muhabbetimizi gizlememiz lazım. Tarikatı olmayanın yanında tarikattan bahsetmeyelim. Her organlarımızı ibadete yöneltmek şarttır. Cezbesi olmayanların yanında cezbeye dikkat edelim. Bizim burada cezbeye itiraz edenler olmaz. Fakat belki de olan da vardır. Bilmeyerekten, bilmeyerekten dersek niye gelmiş buraya? Tarikata inanmış gelmiş fakat cezbeyi bilmiyor. Tarikata inanıp gelenler inandıkları için buraya gelmişler. İnanmayanlar buraya gelmezler zaten. O halde bu gelen cemaat cezbenin hak olduğunu kabul etsin. Cezbeyi inkar etmesin. Çünkü cezbe irade dışı olan bir şey. Gayri ihtiyari oluyor. Cezbe demek bir insan ceryana kapıldığı zaman o insanda bağırma, çağırma iradesiyle mi oluyor? Ceryanın vermiş olduğu güç onda, o insandaki çırpınma, hareket, ceryanın vermiş olduğu bir şey. Cezbe manevi ceryandır. O sevgi kalbine sığmıyor, taşıyor. Bu hal Mevlana'da da olmuş. Mevlana'daki aşk ona neler söyletmiş. Ne hareketler yaptırmış. O biçim büyük alime neler yaptırmış. Cezbe sahipleri cezbelerini muhafaza etsinler. Burada sohbet var. Allah'a şükür. Sohbetin nuruna akseden rabıta nurundan cezbe tecelli ediyor. Fakat burada olabilir. Tarikat sohbeti olmayan yerlerde yabancılar yanında cezbeyi kesinlikle muhafaza edin. Onlar cezbeyi inkar ederlerse cezbeyi inkar küfürdür. Siz de sebep olmuş oluyorsunuz. Günahına sebep oluyorsunuz. Yasaklığı budur.
Ayrıca hısf-ı nispeti muhafaza edin ki o sizde büyüsün. Etmezseniz büyümez. Hani sen bir annesin, çocuğuna mama yediriyorsun. Eğer fazla yedirirsen kusuyor. Anladın ki fazla geldi. Ne yaparsın? Kısarsın, azaltırsın. Şimdi siz de cezbenizi muhafaza etmezseniz kısarlar, alırlar. Çok seveyim derken bu sefer sevemez hale gelir insan. Cezbe terakki ettirir insanı. Çok zikir yapanla beraber gider. Hiç zikri yoktur lakin cezbesi var. Onun kalbi hiç Allah'ı unutmuyor. Durum böyleyken ister zikretsin, ister zikretmesin, ister tesbih çeksin, ister çekmesin, mühim olan Allah'ı unutmamaktır. Nakşibendi Efendimiz ne buyuruyor? Bil şeriatı emrü nehi bilmek imiş ey gönül. Hem tarikat rahı hakka gelmek imiş ey gönül. Marifet hak ile meşgul olmak imiş ey gönül. Halbuki marifetullah en son şeriat, tarikat, hakikat, marifet son. Marifetullah neymiş? İnsanlarda kalbini Allah ile meşgul etmek. Allah ile meşgul etmek ne demek? Sadece namaz kılarken değil, tesbih çekerken değil, Kur'an okurken, sohbet vaaz dinlerken değil, ya hasta olduğu zamanda, işi olduğu zamanda, meşgul olduğu zamanda, yattığın, uyuduğun zamanda, teneffüs ettiğin nefeste alırken Allah, verirken Allah. Ama cezbeden de geçecek insan. Nasıl ki amelinden geçmezse, ameli mani oluyorsa, perde oluyorsa, cezbe sahibi de böyle kaybeder. Maha, mahalli var. Eğer cezbeden geçmezse orada kalır. Şuulu batında miktar böyledir. İstemediği düşünceleri atacağım, kalbimden çıkaracağım diye kişi cihat yapar. Eğer şuul olmazsa cihat yapamaz. Cihat yapamayınca da terakkisi olmaz. Bazıları söylüyorlar. Derse oturuyorum, uykum geliyor. Yat uyu, sonra dersini yap. Yine uykum geliyor diyorlar. Öyleyse sendeki haldir, uyku değil. Senin elinde değil. İstemeyerek gelir. Uykulu olarak dersini yap.
Fakat ne kadar çektin, nasıl oldu bir tahminin var. O dersi normal yapmış olsaydın kaç dakikada yapıyordun? Diyelim ki yirmi dakika. Yine o yirmi dakikada uykulu uykulu bayıla serile o dersi yap. İster tam olsun, ister eksik olsun. Tamam. Böyle böyle bu hal senden geçecek. Sen dersi terk edersen bu hali söküp atamazsın içinden. O sende bir tembellik, bir hastalık meydana getirir. Allah korusun, bu bunların olmasını istemeyiz. Niçin yirmi dört saati yirmi dört kabul etmişler? İşin varsa işini yap, uykun varsa uyu. Ama dersini yap, namazını kıl. Bakın burada gençler var. Dünya gençlerin peşindedir. Gençlere kancasını takmıştır. İhtiyarları bırakmışlar. Ama mühim olan dünya bizi bırakmadan biz dünyayı bırakalım. Fırsatı kaçırmış oluruz. Gençliğimizi zayi etmiş oluruz. Fazla kazana fazla yiyelim diyerek ibadetini bırakıyorsan sen dünyanın kölesi oldun demektir. Ticaretini yapın. Kimseye muhtaç olmayın. İbadetinizi yapın. Dünya sizi aldatmasın. Eğer ibadetinizi yapmazsanız dünya sizi aldatır. Dünya çok kalleştir. Ruhi revani, ruhi nurani, ruhi sultani. Hevai hevesten ayık olmadım. Asla bir amele faik olmadım. Esrarı pirime layık olmadım. Pirimizin esrarına layık olalım. Bunun için bütün havai arzuları gönlümüzden çıkaralım. Bir yerdeki gül yoktur gülşaneye varmam. Hem sohbeti pir olmadığı haneye varmam. Aşk ehlinin ahvalini pervaneye sormam. Bülbül nasıl gül olmayan bahçeye gitmezse, ben de pirimin sohbetinin olmadığı bir haneye gitmem. Aşk ehlindeki ahvali de pervaneye sormam, kelebeğe sormam. Pervane kendisini ateşe atıp yakıyorsa aşk ehlinde de böyle bir hal var. İnsanların gönlünde yetmiş dokuz ahlaki zemmime var ya, onlar da birer kelebektir. Onları yakan, yok eden aşıktır. Allah aşkıdır. Onun için dikkat edin. Aşkınızı muhafaza edin. Allah aşkınızı, muhabbetinizi muhafaza etsin. Aşkınızı, muhabbetinizi artırsın, eksiltmesin.
Ömür boyunca aşkınızla, muhabbetinizle yaşayasınız. Aşkınızla, muhabbetinizle dünyadan göçesiniz. Burada irademiz var. İrademizi kullanacağız. Niye kullanacağız? Hani bir insana bir şey emanet bırakılır. O insan o emaneti muhafaza ederse sadıktır, iyi insandır. Etmezse kaziptir, iyi bir insan değildir. Allah'ın emri de öyledir. Peygamber Efendimiz buyurmuş, münafıkın üç alametinden birisi, emanete hıyanetlik etmek, emaneti muhafaza etmemek, kıymetini bilmez. Zaten başka bir emirde Cenab-ı Hak, ben kuluma vermiş olduğum nimetin, kulum kıymetini bilirse nimetini arttırırım, büyütürüm, yükseltirim, bilmezse elinden alırım. Bil emanettir muhabbet sana Mevla'dan gelir. Doğru Mecnun oldun ise bil ki Leyla'dan gelir. Burada Mevla efendim demektir. Bir tane Leyla, bir tane Mecnun gelip geçmiştir. Fakat tasavvuf ehlinde Mecnunlar çoktur, sayısız. Sevmek elimizde değil, sevmek Allah'ın ihsanıdır. Cenab-ı Hak Resulü vasıtası ile, meşayihi vasıtası ile veriyor. Ama bu sevgiyi muhafaza edeceğiz. O zaman Cenab-ı Hak cemalini gösterecek. Ama aşıklarına gösterecek. Bu haktır. Allah hepinizin imanını, amelini muhafaza etsin. Mürşitler benzer güle, müritler benzer bülbüle, sev hakkı seven ile.